İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. on dört Haziran Pazartesi bugün ve günün öne çıkan sıcak başlıklarıyla Beyaz Ana Haber başlıyor. Tüm dünyanın gözünün çevrili olduğu noktayla başlıyoruz. Belçika'nın başkenti Brüksel'le başlayacağız. otuz müttefik ülkenin devlet ve hükümet başkanları NATO zirvesinde bir araya geldi bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan da zirveye katılan isimler arasında. NATO karargahındaki zirve öncesi kritik görüşmeler yaptı Cumhurbaşkanı. Baş döndüren bir diplomasi trafiği yaşandı ve uzun süredir merakla beklenen o kritik görüşme. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan Başkanı Joe Biden'la Türkiye saatiyle on dokuzda bir araya gelecek. Görüşme saat on sekiz olarak planlanmıştı ama bir saat ertelendi. Bu da haberin bir son dakika gelişmesi olarak e, habere not düşelim. Ancak görüşme bir saat ertelendi dedik. Saat on dokuzda görüşecek iki lider ve Biden'ın başkan seçilmesinin ardından ikilinin ilk yüz yüze görüşmesi olacak. Gündem konuları oldukça kabarık ve kritik.
Tüm dünyanın gözü Brüksel'deydi bugün. otuz müttefik ülkenin devlet ve hükümet başkanları NATO zirvesinde bir araya geldi.
İttifakın önümüzdeki on yıllık yol haritasını belirleyecek NATO iki bin otuz sürecine ilişkin kararların alınacağı önemli bir zirveye iştirak edeceğiz. Müttefiklerimizle birlikte ittifaka verdiğimiz önemin altını bir kez daha çizeceğiz.
Görüşmelerin adresi her zaman olduğu gibi NATO karargahıydı. Zirvede koronavirüs salgını nedeniyle alınan sıkı önlemler dikkat çekti. Toplantılar boyunca karargahta bulunacak kişilerin özel üretilmiş koruyucu maskeleri kullanması ve görüşmelere katılacak heyet üyelerinden P C R testi yaptırmaları istendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da eşi Emine Erdoğan'la birlikte Belçika'nın başkenti Brüksel'e geldi dün. Brüksel'deki Türkler coşkuluydu. Erdoğan çifti kalacakları otelin önünde sevgi gösterileriyle karşılandı. Otelde kısa süre dinlendikten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan Belçika temaslarına başladı. Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Litvanya Cumhurbaşkanı Nauseda ve Letonya Cumhurbaşkanı Egils Levis'le görüştü Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve bugün NATO karargahındaki zirve öncesi kritik görüşmeler yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Baş döndüren bir diplomasi trafiği yaşandı. Önce Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la bir araya geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Görüşmenin gündeminde Türkiye ile Fransa arasında son dönemlerde gerilen ilişkiler, Avrupa'da yükselen İslamofobi, Libya ve Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelerle Suriye vardı.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve Almanya Başbakanı Angela Merkel'in ardından Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le de görüştü Cumhurbaşkanı Erdoğan. Resmi program öncesi NATO zirvesindeki oturuma video mesaj gönderdi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Terörün her türlüsüne karşı yürüttüğümüz mücadelede maalesef müttefik ve ortaklarımızdan beklediğimiz destek ve dayanışmayı göremedik. Unutulmamalıdır ki Türkiye'nin sınırları aynı zamanda NATO'nun sınırlarıdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve diğer liderler NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg tarafından karşılandı.
His Excellency Mister Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey.
Liderler sosyal mesafe kuralına uygun olarak aile fotoğrafı çekimine katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, aile fotoğrafında Amerikan Başkanı Joe Biden ve İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la yan yana poz verdi. NATO zirvesinin gerçekleşeceği salondansa kameralara işte bu sıcak görüntüler yansıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantı başlamadan hemen önce Amerikan Başkanı Joe Biden'la ayaküstü bir süre sohbet etti. Ve gözler uzun süredir merakla beklenen o kritik görüşmeye çevrildi.
Sayın Biden'la bizim göreve geldikten sonraki bu yüz yüze ilk görüşmemiz olacak.